Karadeniz'in kıyısında Sinop'un en eski yerleşimlerinden biri olan Gerze'ye hoş geldiniz. Tarih boyunca pek çok uygarlığa ev sahipliği yapan Gerze'nin geçmişi, milattan önce yedinci yüzyıla kadar uzanıyor. Küçük bir kıyı kasabası gibi görünse de Gerze uzun yıllar boyunca deniz ticareti, balıkçılık ve ahşap işçiliği ile bölgenin en önemli merkezlerinden biri oldu. Osmanlı döneminde ise iskeleleri, tersaneleri ve limanıyla Karadeniz'in kuzey ticaret hattında önemli bir konuma sahipti. Gerze, bin dokuz yüz elli altı yılında geçirdiği büyük yangınla tarihinin en zor günlerinden birini yaşadı. İlçenin büyük kısmı yanmış olsa da Gerzeliler bu felaketin ardından ilçeyi yeniden ayağa kaldırmayı başardı. Bugün Gerze evleri olarak bilinen ahşap mimarisi ve düzenli şehir yapısı bu yeniden doğuşun bir simgesidir. Gerze, aynı zamanda kültürü, el sanatları, deniz kokusu ve doğasıyla Sinop'un en özel duraklarından biridir. Kozdağ mesire alanı, limanı, sahili ve tarihi yapılarıyla hem geçmişi hem de bugünü bir arada sunar. Gerze'yi değerli kılan sadece tarihi değil, insanının sıcaklığı, misafirperverliği ve yaşattığı kültürdür. Burası, Karadeniz'in ruhunu hissetmek isteyen herkes için unutulmaz bir yerdir. Gerze'nin tarihi sadece kitaplarda değil, sokaklarında, limanında ve dalgalarının sesinde yaşamaya devam ediyor. Yeni videolardan haberdar olmak için Boyabatlı Droncu'yu takip etmeyi unutmayın.